Nasıl bir şey oluşturabiliriz? Anlamlı hale nasıl gelir?
Çok okuyan, araştıran ve en doğru bilgileri kaleme alarak okuyucularıyla buluşturan Profesör Doktor Şaban Şimşek yeni bir kitap daha çıkardı. Kur'an'ı anlamak için yıllardır araştırma yapan Şimşek, 5N1K gözüyle Kur'an'a Yolculuk kitabının tanıtımını yaptı. Rize'de gazetecilerle bir araya gelen Şimşek, kitabın içeriğiyle ilgili bilgiler paylaştı.
8. Gerçekten o dünya malını çok sevdiği için katıdır.
Profesör Doktor Şaban Şimşek aynı günün akşamında Çay Televizyonu'nun canlı yayın konuğu oldu. Kurana Yolculuk kitabının çıkış serüvenini paylaşan Şimşek, birçok kaynağın meallerini eleştirdi ve ciddi sıkıntılar olduğunu savundu.
MEALLERİN anlaşılması hususunda çok ciddi sıkıntılar var. Yani ben meal okudum da şu konuyu iyice anladım demek gerçekten çok zor. Bir kere meali okumak için çok şeyi bilmek lazım. Çok kötü diller kullanılmış. Çok kötü ifadeler kullanılmış. Ben şimdi onlardan Kur'an'ın dili nezih olması lazım. Nihayetinde bu bir kutsal kitap. Onun için de gerçekten biraz edebiyatınız olması lazım. Neyin hangi manaya geldiğini bilmek lazım.
Doğru.
Kutsala saygılı olmak lazım. Okuyucuya da saygılı olmak lazım. Öyle ifadeler var ki inanamazsınız siz.
Profesör Doktor Şaban Şimşek yaklaşık 6 bin saatte yazdığı Kurana Yolculuk kitabında oldukça anlaşılır bir dil kullandığını söyledi ve ekledi. Roman gibi okuyacaksınız dedi.
Roman gibi okuyacaksınız bunu. Anlayacaksınız. İnanın şunu elinize alın. Hiçbir yerde takılmayacaksınız. Ve acaba arka sayfada ne yazıyor? Ya ben bu yaşıma geldim. Bunu öğrenemedim. Ya bu gece yarın ölürsem şunları biraz daha, biraz daha öğreneyim diyeceksiniz siz. Yani bunun garantisini veriyorum.
Doğru.
Kurana Yolculuk kitabı her kesime hitap ediyor. Şimşek özellikle gençlerin okuması gereken bir kitap olduğunu söyledi.
Bunun muhatabı herkestir ama özellikle gençlerdir. Sanıyorum cemaat saplantısı olanlar bunu okumak istemeyebilir. Niye istemeyebilir? Muhtemeldir ki onların başındaki insanlar ya böyle bir kitabı müriti okuduğu zaman kendi fonksiyonu, kendi fonksiyon dışı kalmış gibi olabilir. Ben dine artık inanmıyorum diyenler, peygambere inanmıyorum diyenler, deistler, Allah'a artık inanmamaya başladım, bu kadar adaletsizlik mi olur diyen ateistler veya bu hususta hiçbir şey konuşmayan agnosistler. Bunların hepsi inanın şu özünü yakaladığı zaman Allah'ın Kur'an'la insanlara vermek istediği mesajın bu fikirlerinden dönecekler.